Açtım abi.
Şimdi bunun frenlerini kilitliyorsun ilk önce. Tabii bunu kaldırdıktan sonra örnek veriyorum yaptım. Bu en az bir iki saat burada kal, he, yatacak ki ya yerini al.
Yatacak.
Ondan sonra geliyorsun ha buradan kaldıralım birlikte.
Kaldıralım abi.
Biraz yavaş
Ha, şeyleri alırım abi.
Buraya güzel sıkıyorsunuz. Bunun açısı zaten böyle. Heh, bunu takıyorsun ha böyle ha bura. Bunu böyle geçiriyorsun baba. Heh, bak. Bu, bu yay bak sizdeki bu kadar olmaz. Çünkü ben gerdiğim için bunu böyle düz. Normalde ha bu arada kalıyor. Demek istediğimi anladın mı? Bu arada kalsın, önemli değil. Siz vidayı sıkıyorsunuz ondan sonra. Anladın mı? Ha böyle arada kalık şekilde. Takıyorsun vidayı sıkıyorsun. Oradan. Buradan geliyordum ha böyle bunu buradan çektiriyorum önce ha bura. Ondan sonra abi tornavida yardımıyla ha böyle anahtarı takıyorum bu. Anladın mı? Taktıktan sonra bak ha bu penseyi ha buradan kaptırıyorum ona. Ha, ha böyle tutayım bunu.
Tamam değil.
Hem anahtar yardımıyla ha böyle. Anladın mı? Geliyorum. Bak gördün mü? Ah baba.
Bu kadar diyorsun.
Bu kadar baba.
Eline koluna sağlık. Selamünaleyküm. Selam.
Aleykümselam.